Benim hikayem tam da bugün başlamıştı. Benim için başlangıç ama bazıları için sondu. Gelin beraber bir göz atalım. Ah salak kafama. O hocaya hiç yakalanmayacaktık.
E ben sana söyledim amına koyayım. İyi saklasaydın.
Başımıza ne gelirse gelsin zaten ben sana söylemiştim ya da ben biliyordum diyorsun. O ne lan?
Cüzdan. Kimin acaba lan?
Oho. Boş ver oğlum. Kiminse kimin. İçinde para var, kimlik de yok. 50-50 kırışalım.
Saçmalama oğlum. Sahibine ulaştıralım ya. Manyak mısın sen? Hadi kalk kalk. Sahibini bulalım. Hadi.
Başımıza ne gelirse gelsin senin bu iyi niyetin yüzünden geliyor. Kalemi mi unuttun? Hep sahibini bulamazsak ne yapacağız?
Karakola vereceğiz.
Ya oğlum şimdi belki adam hani hayır sahibi falandır belki bizim.
Mazlum bir kere de şeytana uyma. Bir kere de şeytana uyma.
Oğlum öğrenci adamlarız lan biz. Bize biraz hayır lazım değil mi? Şu binaya da o kadar para veriyoruz, leş gibi kokuyor ya.
Neyi var lan binanın sen de Allah Allah.
Abi amidat parasını hurla veriyoruz.
Birader ben bu adamdan bunaldım ya. Ya bu ev sahibine senin numaranı vereceğim. Biraz da sen ilgilen. Vallahi bunaldım ben ya.
Biz adamın kirasını vermedik değil mi lan daha?
Vermedik.
Aa. E oğlum şu cüzdandan çıkanlarla verelim işte.
Buradan sonra bir korum görürsün gününü. Ya şu paraya dokunmayacağız dedik kardeşim ya.
Ne kadar var lan o cüzdanda?
500 dolar bir de not.
Not mu? Neymiş lan bu? Bu ne lan? Mortium T Slavatius est Dextario Ave Crate Ave Versius Crastis Veremium T Travis Varium est Reflexium Arium Are Trep Crepim Dexterium Latanium Ave Satani.
Ave Satani. Lan salak bu böyle mi okunur Allah aşkına ya?
Çok biliyorsan sen oku lan.
Bak birader Romalılar Latinceyi okurken V'leri U diye okuyordu. Otur bak şimdi ben sana okuyayım. Moritum, the salutamus, isti, dextarume curit, au, versus Christus, verum de, trevi vermi, isti rexum, arum dri tripum, dextarumu letenium, ave satani. Anladın mı?
Ne anlama geliyor bunlar?
Ben Latinceyi derste gördüm ama çok dinlemedim. Yani okuyabiliyorum ama anlamıyorum. Neyse ne birader. Yarın ben bu cüzdanı karakola getireceğim. Onlara en iyisini yapar. Bu arada ne yerim oğlum? Benim kurt gibi açım lan.
Geçen günden aldığım noodle'lar var. Onları bir güzel haşlarız bunu. Tertemiz yeriz.
Oo, 80 gündür aynı şeyi yapıyoruz. Çılgınca. Tavuklu benim, şimdiden söylüyorum moruk.
Ben zaten tavuklu yemiyorum.
Tamam. Ben yapıyorum baba. Sen yaparsın. Bunu da odama bırakıyorum, dokunma.
Şimdi bak. 80 gündür aynı şey diyoruz. 80 gün.
Of bayılırım.
İtalyan mutfağından kardeşim buyur. Al kardeşim.
Körili mi bu?
Bakayım aynen körili.
Hamur gibi etmişsin bunu ya.
Su çok kaynamış, ne yapayım kardeşim?
Oğlum film falan mı izlesek?
Ne izleyeceğiz?
Ne bileyim böyle Fight Club tarzı bir şey izleyelim.
Yani olabilir. Biz elektrik faturasını ödemedik değil mi?
Ne oluyor lan? Heh.
Ampulün orada temassızlık var.
Ya da aşağıda çalışma yapıyorlar ondandır.
O da olabilir. E aç hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bina içerisine sigarayla girmeyin. Sabah şikayet aldım.
Sorun değil. Bu arada çok teşekkür ederim.
Ben gidiyorum yatıyorum. Ne de güzel film izliyorum be kardeş.
Dün adamla nasıl konuştuysanız sabaha kadar pamuk gibi uyudum.
Hadi yat sen de.
Hiç köpek sesi gelmedi.
İyi geceler. Sağ olun efendim. Televizyonu kapatırsın.
Lan Kadir.
Lan Kadir iyi misin?
İyi misin lan? Oğlum kalk bir hastaneye falan gidelim.
Bu şekilde olmaz.
Ya git işine ya. Ne halin varsa gör. Midemi bulandırdı, alt üst etti beni ya.
Günaydın. Hadi okul zamanı. Okula gidiyoruz.
Ben gelmiyorum oğlum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Okula söylersin. Ateşim var.
Ne demek gelmiyorum? Oğlum nadıl falan dokunmuştur sana.
Ya oğlum şaka mı yapıyorsun? Görmüyor musun halimi ya? Ya okula söyle. Bir iki güne toparlarım öyle gelirim.
Ha hastasın yani.
Aynen aynen. Ya sen de not tutmayı bırakma. Çalışırsın sonra.
İyi tamam ben gidiyorum.
Kapıyı kapatsana.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Kardiyovasküler sistemin görevi kanın tüm hücre ve dokulara ulaşmasını sağlamaktır arkadaşlar. Bu sayede hücrelere oksijen ve besin maddesi taşınır ve hücrelerden metabolik atık maddeler uzaklaştırılır. Bu da temel tanım olarak hücrelerin normal fonksiyon göstermesi için yeterli besin ve oksijenin
Ulan var ya şu kapıyı hep böyle açayım derken kilitliyorum ya. O anda bir tutuluyorum moruk. Selamünaleyküm. Ne koku lan bu?
Ne var oğlum?
Niye bütün gün yazdıklarıma cevap vermedin?
Uyuyordum oğlum. Telefona mı baktım?
Oğlum aklımı aldın lan. Evleş gibi koku. Nereden geliyor lan bu koku?
Bizim yan taraftaki köpek. Bugün araba çarptı. Sürüne sürüne kulübesine kadar gitti. Orada da ölmüştü demek ki.
Öldüyse neden cesedini çıkarmadılar oradan?
Bir haftadır yok komşular. Bahçelerin kapısı da kilitli. Kimse de izinsiz girmek istemedi.
Kapı kilitliyse köpek nasıl içeri girdi?
Ne bileyim Mazlum. Kapat şu pencereyi. Midem bulandı ya.
Ben şimdi bize güzel bir yemek yaparım. Hayvan gibi yeriz.
Ben yemiyorum. İştahım yok. Ben odama geçiyorum. Beni de sakın rahatsız etme.
Oğlum iyi misin lan? Ne oluyor sana? Kaç gündür bir agresifsin, bir sinirlisin. Kendine gel.
Ne agresifliği oğlum? Bir kere sordun mu? Nasılsın, iyi misin diye. Anca hastaneye gidelim. Çöktüm oğlum, bacaklarım tutmuyor artık. Ben yoruldum ya. Ya akşam git, sabah gel. Oğlum biz öğrenci miyiz, amele miyiz ya? En son ne zaman kafeye gittik hatırlıyor musun?
Sen değil miydin iyi bir gelecek için çalışmamız gerekiyor diye?
Ne geleceği amına koyayım ya? Oğlum çöktük çöktük. Bizden bir baltaya sap olmaz. Sok şunu kafana. Ben odamdayım. Beni sakın rahatsız etme, tamam mı?
Ya yeter amına kodumun çocuğu yeter. Tamam paranı vereceğiz. Niye gidip de arayıp duruyorsun? Dersteyim ya.
Ya ne kirası, ne saçmalıyorsun sen? Arkadaşın evde ölmüş, senin bundan haberin yok mu? Çabuk çık gel.
Bir rahatsızlığı falan mı vardı? Ölümlü dünya. Hepimiz oraya gideceğiz. Ya bu adam 3 gündür ölmüş. Cesedine koku girmiş. Hiç mi farkına varmadın?
Başınız sağ olsun komşu. Bir haftadır evde yoktuk.
Ne geldiyse başımıza o cüzdandan sonra geldi. 3 gün aynı evde yaşadığım arkadaşım nasıl bir ölü olabilirdi? Nasıl bu kadar gerçek yaşanmıştı her şey? Nasıl dokunabildim ona? Nasıl uyudum aynı koltukta? Nasıl yemek yiyebildim? Aklım mı kaçırdım yoksa bu olanların hepsi rüya mıydı? Ama bir saniye. Sahi Kadir o gün ne söylemişti? O cüzdanda yazan kelimeler neydi? En az sizin kadar ben de merak ediyorum. Hadi gelin şimdi beraber bir göz atalım.
Hey Catherine, bana buradaki sözlerin ne anlama geldiğini söyler misin?
Bu bir kara büyü. Okuduklarıma göre bunu ölmek isteyen insanlar kullanıyor. Bu kelimeleri şeytanla iletişime geçmek için söylüyorlar. Şeytana ruhlarını teklif etmek için kelimeleri söyledikten sonra yavaşça güçsüzleşip ölüyorlar. 3 gün boyunca kelimeleri söyleyen kişiyi görürsün. Ama aslında bu sadece yansımadır. Bir hayalet. 3 gün sonra ise hayalet yok olur.
Beni hala şaşırtan bir şey var. Ben de nota okudum. Beni neden etkilemedi? Ben neden Kadir'le aynı sonu paylaşmadım? Okuma şeklim yüzünden olabilir mi? Belki de Latince okumayı bilmeyişim benim hayatımı kurtardı. Ama bekle, bir saniye. Sen de bunu okurken Latince kelimeleri doğru okudun mu? Benim okuduğum gibi yanlış mı okudun? Umarım yanlış okumuşsundur.